Kaymakamlık kursunda beraberdik. Kaymakamlık kursunda hep mülkiyeliler, o da hukuktan gelen bir zattı. Çok çalışkandı. <clears throat> Ve kaymakamlık kursunda birincilik içinde çekişmiştik. İkimiz müşterek birinci mi ne olmuştuk o vakit. Güzel konuşan, hatip bir insandı. Balıkesirli Vehbi Bey'in babası mebusluk yapmış. Din alimi Vehbi Bey'in oğlu. Ve Aydın Bey o vakit çok dindardı. Bizden daha dindardı böyle. İçkili toplantıya gitmez, gayet şey böyle püritan, radikal bir Müslümandı. Elinde çakısı böyle tahta şeyler, düdükler yapar falan filan böyle. Bir entelektüeldi. <coughs> Sonra yani hayatının panoramasını anlatayım ki oradan çıkar tabii sonuçlar. Sonra Aydın Bey evlenmiş. Evlendiği şahıslar Boşnak o taraflardan. Ama böyle monden bir aile. Anlatırdı işte o hanımın dayısı falan. Güzel foxtrot oynarmış böyle falan işte. Öyle söylemişti. O zaman foxtrot dansları meşhurdu. Neyse işte. Türk Petrolü'nün de sahipleri falan. Zengin. Tabii herhalde tabii bizdeki zenginler tabii ya dışla irtibatları ya Amerikalı ya şunda bunda falan. Biraz da petrol tabii sahası. Halk Partisi'nden mebus oldu Balıkesir'den. Ve Türk İş'in kara listesine girdi. İşçi düşmanı diye. Hem Halk Partili hem işveren <laughs> taraftarı. Ve tabii bulundu demek ki yer kaymış, bir kayma olmuş. Ben tabii o teferruatlarını tabii içinde bulunduğu konumları bilmiyorum. Dıştan gördük ve öğrendiklerimiz tabii sonra. Fakat sonra demek ki oturdu, zenginleşti falan. Mal mülk sahibi oldu. Türk Petrol Vakfı falan. Biz de Milli Kültür Vakfı'nı kurduk. İşte müdürler arıyoruz falan filan. O sırada rahmetli Fethi Gemuhluoğlu geldi. Ona bir görev verecektik biz de. Sonra aklıma geldi. Dedim seni şeye gönderelim. Petrol Vakfı'nı kurdu Aydın Bey. Türk Petrol'ün gelirinin bir kısmını bir vakıf tahsis etti, vakfı kurdu. Ve o vakfı da böyle bizim sağ çizgide İslami hedeflere yöneltti. Ve Fethi Gemuhluoğlu'nu da oraya müdür yaptı.
Tekrar buluştuk. Aydınlar Ocağı'nda yine Aydın Bolak'la buluştuk. Ve bizimle beraber mücadele etti, çalıştı. Vakfı da kurdu. Sonra Vehbi Koç'la da işte o TÜSİAD o zaman kurulmuştu falan. Orada herhalde o da üye oldu. Vehbi Koç'la münasebeti gelişti. Hukukçu olduğu için hukuki sahalarda ona müşavirlik de galiba yaptı falan. Efendim. Sonra bir iki öyle bizim Memduh Yaşan'ın bir şeyi vardı. Sosyal, ekonomik bir vakfı gibi bir şeysi. Yılda bir defa bir toplantı yapar falan, işte oraya bir şey derler. Bizim Erdoğan bakardı onun sekreterliğine falan da Arkin. Orada da ben baktım şöyle işte bir rastlaştık Aydın Bolak'la falan. Baktım biraz şey, verev durumları, toplantı, içki, miçki falan şeylerde tabii tam şimdi hatırlayamıyorum da yani sanki biraz çizgi değişmiş gibi gelmişti. Ama sonra yine çeşitli toplantılar yapıldı. O toplantılarda yine hep Aydın Bey finanse eder, yardım eder falan. Metin Eriş vesaire gibi. Yani bizim de çizgisini koparmadı. Ne zamana kadar? İşte 90'lara kadar falan aşağı yukarı öyle devam etti o. Ondan sonra ne oldu? İşte o Türk Petrol Vakfı'nda yine toplantılar yapardık vesaire. Yani onun bir çocuğu vardı. Üvey oğlu, Varol. Bizim çalışma ekonomi, sosyal siyaset bölümünde okudu. Benim talebemdi. O vakitler tabii işte daha demek ki çok da zengin değilmiş yani, bizde okumuştu falan böyle. Nikahına da gittim, şahitlik yaptım falan filan böyle. O vakitler hep normaldi şeyler. Sonra kendi oğlu büyüdü. Mehmet ne galiba. O çocuk bizimle hiç temas etmedi. O galiba biraz farklı bir çizgide büyüdü. Zenginlik suresi içinde. Ve sonra işte Aydın Bolak'ın bu Marks Spencer'i falan aldığı söylendi. Sonra işte o çocuklar orada batırdılar. Kumara mı girmişler bilmiyorum tabii onları, yani fikrim yok. Ama babalarını perişan ettiler. Bütün malını mülkünü hepsini sattı. Elinde bir şey kalmadı. Teşvikiye'deki binayı satmış, Yeniköy'deki binalar, şunlar bunlar falan. Yani ismini temize çıkarmak için bütün varlığını feda etti galiba. Sonra tekrar herhalde toparladı gibi ama böyle bir sarsıntılar geçirdi. Allah alem bir sevap. Yani esasında temiz bir insandır. Davaya bağlı olarak çalışmıştır, hizmet etmiştir. Ama işte servet, ters çevre falan filan bazı yerlerde şaşırtmış olabilir. Aydın Bey hakkında söyleyeceğimiz odur.